Arkadaşlar Türkiye genelinde bir defa yani bu tarla bir tane temizlik görmüş, başka görmemiş. Ama şimdi Allah nasip ederse ikinci temizliği biz yani yapıyoruz. Ama böyle fındık olmaz. Türkiye genelinde bunu paylaşmak istiyorum arkadaşlarla. He. Çünkü bu arkadaşımız yani hiç yani bir defa gelmiş, başka da daha gelmemiş. He. Ama biz bunu dal tomarı olarak, filizini olarak yapıyoruz. Bunu Türkiye genelinde arkadaşlarla paylaşmak istiyorum. Mal sahibinin ismini vermek şey değil yani. Yani arazi orman olmuş. Bakarsan bal olur, bakmazsan orman olur. Biz Türkiye genelinde böyle yapıyoruz. Cümleden hayırlı günler.